Ah! Çıkamıyoruz. Günaydın.
Günaydın.
Aa, nasılsınız?
Sayenizde berbat.
Ne yapmışım ki?
O ne biçim ekmekti? Taş gibi midemize oturdu. İçinden de kıymıklar çıktı.
5 liralık ekmeğin içinden petrol çıkacak değil ya. Bu millete de iyilik yaramıyor. Fakat görev görevdir ve de kutsaldır.
Günaydın. Günaydın abi.
Günaydın canım.
Günaydın. Günaydın Şaban Bey.
Günaydın. Vazife başlamıştır. Bir daha laubalilik görmeyeyim, tamam mı?
Baş üstüne Şaban Bey.
Geliyor usta, geliyor!
Çabuk, çabuk etiketleri değiştir.
Ne okuyorsunuz burada? Hadi, işinizin başına! Hadi bakayım!
<laughs> Günaydın Şaban Bey.
Aferin, fiyatları indirmişsin.
Sayende abi. Hadi değiştir.
Oh maşallah! Yine her şey ateş pahası. Gözün kör olsun senin herif
Sabah sabah insanı günaha sokma be kadın!
Günaha soksa ne olur
Sana zorla al diyen mi var yahu?
Düğünhaneye!
Tövbe tövbe tövbe!
Bu kadar
Bu elma canım işte, şu elma! Şu fiyatı olur mu?
Ya bize bedava mı veriyorlar bunları be? Hadi kalabalık etmeyelim beyler!
Olur mu bu fiyata canım?
Allah Allah!
Usta, usta mal geliyor, mal!
Yavaş yavaş.
Yine kazıkçı manavın malları geldi Mihri.
Bırakın.
Allah belasını versin. Nereden geldi bu adam canım?
Ya ne söylenip duruyorsunuz be birader? Hadi defolun buradan, defolun hadi!
Utanmaz herif, Allah cezanı versin senin!
Ah! Allah!
Bu ne ha? Bu ne?
Nereden çıktın abi?
Kanun her yerden çıkar.
Ah, canım abicim, iki gözüm kör olsun ki çırağın hatası. Bana sormadan etiket koymuş. Vallahi yanlışlık abi.
Utanmaz sahtekar seni! Hadi, hadi karakola!
Karakola diyorlar. Derhal zabıt tutulacak. Milleti isyana teşvik ve alenen kazıkla.
Vallahi bir yanlışlık abicim.
Çekilin bakayım. O halde fiyatları tespit edelim. Patates 7,5.
Abi iflas ederim.
O halde karakola.
Peki abi, 7,5.
Şeftali 12,5.
Aman abi!
12,5, yoksa karakola.
Ay, 12,5.
Karpuz 15 lira.
Yandım abi.
Karakola.
Peki, peki.
Nar 15.
Öldüm abi. Peki 15.
Çağırın millete, alışveriş başlıyor. Dağılın bakayım. Dağılın hadi.
Hapçı, koş koş, Şaban ucuz mal satıyor, koş!
Kızlar çabuk gelin, görün neler oluyor.
Durma ayol, yürü yürü, gel!
Sıraya geçin bakalım. Burada. Hadi durun bakayım. Geç. Geç bakayım, sen dur. Evet.
Allah razı olsun, vallahi şaştım.
Yapamazdı bunu. Haklısın kardeş, o bile yapamaz.
Kardeş bu adam başkaymış, bekçilik bahane diyorlar.
Çocuklar ilk defa meyve yediler hanım. Allah razı olsun, yoksa kimin haddine alışveriş yapmak?
Müfettişmiş ayol. Ankara'dan göndermişler. Hüsniye Hanım söyledi. Kocası vilayette hademe ya, o işitmiş.
Vallahi çok büyük memurmuş. Başbakanın sağ koluymuş.
İstanbul'u düzeltsin diye hükümet göndermiş. Büyük memurmuş, büyük ya.
Yarın işe gitmeyecek misiniz?
Gideceğiz.
Hala yatmamışsınız. Olağanüstü sakıncalı bir durum var. Zaten kapı da tutmuyor.
Evime de karışamazsın ya.
Görev kutsaldır. Yarın vazife başında uyuklarsanız göreve ihanettir. Girin içeri. Kapayın elektriği.
Anladık. Çok önemli adammışsınız.
10 dakika sonra tekrar teftiş edeceğim. Fena yaparım sonra. Şu kapıyı da takın. Kapısız ev olur mu? Evi yapan kapıdır.
Kesin şu zırıltıyı da uyusunlar. Senin ne işin var orada?
Senden izin mi alacaktım yani?
Gece geç vakit bir kızın evinde olmaması çok sakıncalı. Hadi eve!
Ha, deli olur insan.
Hadi eve dedim. Bak! Çıkartma lan beni yukarı!
İyi geceler.
Hadi be!
Bana bak, dolanları iyice sil, hakiki şaraplar arasına yerleştir.
İkinci rafa koyuyorum usta.
Kırmızı şarapların üstüne, kırmızı şarapların üstüne. Dikkat et ha! Sakın şarap diye zeytinyağlarını vereyim deme!
Ayıp ettin ustacığım.
Ulan sakın su diye bu gazı birine vereyim deme!
Olur mu usta?
Aferin, aferin, sen bayağı iyi bakkal olacaksın.
Sayende usta. Samsunları Maltepe'leri tezgahın altına koyuyorum usta.
Namaz seccadesini de ört üzerine.
Olur usta.
Bunlar mesleğin incelikleri. Pirinç unu kutuları sağlam. Yağ paketlerini içine yerleştirirsen kimsenin ruhu duymaz. Malı ortaya koyarsın. İsteyen olursa aman bu marka pirinç unu küflü çıkıyor, sana başkasını vereyim dersin. Bir de üstelik dua alırsın. İsterlerse hemen bas yemini, korkma, bir bok olmaz.
Bok olmaz.
Hı? Sen utanmıyor musun ustana karşı?
Ama usta vurma dedi.
Ulan bir de yalan söylüyorsun hergele, ulan bok olmaz demedin mi?
Vallahi demedim.
Allah Allah, kim konuştu peki?
Dayı, kanun mahallede kendini gösterdi. Fırını hallettik, manavı düzelttik, muhtarı yola getirdik. Yarın sabah da bakkal işini halledeceğim. Tamam mı dayı?
Allah Allah! Bak abi, sana yağ soracaksan gelmedi.
Yok canım, şarap soracaktım ben.
Allah Allah!
Çok efkarlandım. Birkaç şişe devirmek geliyor içimden.
Şuradan bekçi kardeşe şarap ver yavrum hadi.
Dur bakayım. Ben alırım.
Hayır onlar olmaz, bırak onları, bırak!
Neden, şarap değil mi?
Bunlar bozuk şarap.
Bayılırım bozuk şaraba.
Ha?
Ne biçim şarap bu? Zeytinyağı kokuyor. Koklasana teyze.
Mis gibi zeytinyağı!
Bekçi efendi, o şaraplar...
Başlatma şarap çanağına. İndir şunları bak. Susun bakayım. Biraz da pirinç unu rica edecektim. Şundan olsun.
Ne yapacaksın pirinç ununu?
Muhallebi yapacağım. Dayım bayılır da.
Yahu vallahi!
Allah Allah! Tanıdık bir koku var. Koklasana teyze.
Aa, margarin kokuyor ayol.
Bak şu Allah'ın büyüklüğüne. Mucize! Pirinç unu kutusundan yağ çıkıyor.
Vallahi haberim yok.
Hepsini indir.
Ben günahsızım ama yani. İnanın ki haberim yok.
Var mı sigara tiryakisi? Tezgahın altında seccade var. Oraya bakıverin.
Ya dur etmeyin. Ya veriyoruz işte, veriyoruz işte. Allah Allah!
Sıraya girin. Herkese ikişer paket vereceksin. Sizin emriniz?
Çay alacaktım.
Çay yokmuş. Kuru fasulye vereyim.
Onu sen ye.
Kızma canım, dur hele. <laughs> Aa, kuru fasulye çayı. Fasulye çayı. Senin de rengin soldu. Gel biraz su iç. Gel gel.
Yo yo.
İyi su. Kanun emrediyor.
Ha?
Çok, çok iyi. Sakıncası yok. <laughs> Su şişesinden gaz çıktı, hayret! Çağırın milleti, satış başlıyor.
<laughs>